Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle tas kebabı hazırlayacağız. Lezzeti şahane, görüntüsü şahane, eti lokum gibi pişmiş harika bir yemek olacak. Hemen yapımına geçelim yemeğimizin. Tas kebabımız için düdüklümüze iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım ve yağımızı biraz ısıtalım. Isınan yağın üzerine beş yüz gram kadar kuşbaşı doğranmış etimizi ilave edelim. Ben dana eti kullandım. O nedenle düdüklüde bir ön pişirme yapacağım kendi suyunda. Etlerimizi şöyle bir karıştıralım. Tenceremiz şu an sıcak. Hemen hafiften kızarmaya, suyunu bırakmaya başladı etlerimiz. Tenceremizin kapağını kapatalım ve buhar çıkana kadar düdüğünü açık bırakalım. Buhar çıkmaya başlayınca düdüğünü kapatalım ve otuz dakika şu en kısık ayarda pişirelim. Benim yemeğim bir otuz dakika pişti. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Düdüklümü güzelce soğuttum. Bir yarım saat dinlendirdim. Şimdi kapağını açıyorum ve etlerimi kontrol ediyorum. Etlerim güzelce suyunu bırakmış ve pişmişler. Şimdi yemeğimizi hazırlamaya geçelim. Tenceremize beş altı yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Üzerine küp doğranmış bir adet soğan ilave edelim. Ve soğanımızı güzelce kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine iki adet yeşil, bir adet kırmızı olacak şekilde ince ince doğradığımız biberlerimizi ilave edelim. Ve biberlerimizi de bir iki üç dakika kadar kavuralım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar salça ilavesi yapalım. Salçamızı da kavurmaya devam edelim. Yarım yemek kaşığı toz kırmızı biber ilave edelim. Ve üç adet küp küp doğradığımız domatesimizi ilave edelim. Domates yerine domates sosu da kullanabilirsiniz. Şöyle yarım su bardağı, bir çay bardağı kadar domates sosu kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Ve domateslerimiz biraz yumuşayana kadar pişmeye bırakalım. Yaklaşık bir on dakikadır domateslerim pişiyor. Güzelce yumuşamışlar. Artık etlerimizi ilave edebiliriz yemeğimize. Bir otuz dakika kadar ön pişirme yaptığımız etimizi ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım yemeğimizi. Yemeğimizin kıvamına göre biraz da su ilavesi yapacağız. Şöyle iki su bardağı kadar sıcak su ilavesi yaptım ben. Şöyle etlerimizin üzerine biraz bastırsın. Çünkü biraz daha pişireceğiz yemeğimizi. Ve tenceremizin kapağını kapatıp kaynamaya bırakalım. Yemeğimiz kaynamaya başladıktan sonra yine altını en kısık ayara getirelim ve etlerimiz yumuşayana kadar pişirmeye devam edelim. Ayrı bir tavaya yarım su bardağı kadar sıvı yağ alalım ve küp küp doğradığımız üç adet patatesi kızartalım.
Yemeğimizin olmazsa olmazı son aşamada ilave edeceğimiz patateslerimizi hazırlıyoruz. Üzerine biraz da tuz serpelim patateslerimizin. Ve şöyle güzel bir renk alana kadar patateslerimizi kızartalım. Benim patateslerim kızardı. Şimdi ayrı bir kaba alıyorum. Kalan patateslerimizi de aynı şekilde hazırlayalım. Benim patateslerim hazır. Şimdi etlerimi bir kontrol edeceğim. Yaklaşık bir otuz otuz beş dakikadır pişiyor. Yemeğim suyunu biraz çekmiş gördüğünüz gibi. Şöyle bir çatalla kontrol ediyorum. Etim gördüğünüz gibi yumuşamış, birbirinden ayrılıyor. Bu aşamada üzerine bir diş sarımsak rendeleyelim. Ve bir tatlı kaşığı tuz, yarımşar çay kaşığı pul biber, karabiber ve kekik ilavesi yapalım. Tuzla birlikte şöyle bir beş on dakika kadar daha kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Tuzunu daha önce koymuyoruz etimiz sertleşmesin diye. Benim yemeğim şöyle bir on dakika daha kısık ateşte pişti. Artık altını kapattım ve servis aşamasına geçiyorum. Yemeğimi şöyle bir daha karıştırıyorum. Hala hafiften kaynıyor yemeğim, sıcak. Şimdi kızarttığımız patateslerimizi servis öncesi tenceremize ilave edelim. Şöyle alttan üste doğru güzelce karıştıralım. Ve hemen yemeğimizi servis tabağına alalım. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oldu. Mis gibi kokuyor şu an. Kokusu da bir harika. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz içine biraz havuç da ilave edebilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Lokum gibi pişmiş tas kebabımız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.